Sakarya'da yaşamış olduğumuz depremler münasebetiyle bundan böyle deprem riskiyle ilgili her türlü teknik, idari, hukuki çalışmaları başlattık. Bakanlığımızdan gerekli izinlerimizi aldık, desteklerimizi aldık ve hız kesmeden depremle ilgili stratejik planlarımızı oluşturarak çalışmaları sürdürüyoruz. Buna bir altlık, bir destek olması açısından yerleşim yerlerimizde zemin etüdü oldukça müspet olan alanları belirliyoruz. Biz Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak buna bir örnek ve model olmak münasebetiyle haritada görüldüğü Korucuk denilen mevkide mahallemizde bir alanı belirledik. Alan belediyemizin yeriydi ve karşısında Korucuk Parkımız vardı. Çok mükemmel parkımız. Arkamız orman. Burada tam 140 dairenin yapılması ilgili çalışmaları son aşamasına geldik. Artı 90 daire. Toplamda 240 daire. Yani bunun bir kısmını barter sistemiyle müteahhit tarafından yapılabilmesi için orayı müteahhide aktarmayı düşünüyoruz. Geri kalan 140 daireyi de vatandaşımıza vermeyi planlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız son aşamasına geldi. Yer zemin etütleri yapıldı, yer belirlendi, projeler yapıldı, projeler çizildi, bina ile ilgili görseller ortaya çıkarıldı. Hiç kazma vurmaya kaldı. Şimdi kazma vurmayla ilgili 1-2 ay içinde taleplerimizi almaya başlıyoruz. Bu talepler çerçevesinde burada güvenilir, sağlam ve şehir dokusuna uygun, deprem yönetmenine uygun ve tamamen riski en asgariye çekmiş olan bir alanda vatandaşların hizmetinde konut yapmaya başlıyoruz ve ismi de Konut AŞ olarak Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde şirketimizi kurduk. Çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Biz de artık vatandaşlarımızı en emin yerlerde, en estetik yapılarla kendilerine hizmet vermek üzere çalışmalarımızı başlattık.
Depreme dirençli kentler ve daha sağlıklı bir toplum yaratma çabaları içerisinde gerek son birkaç on yılda gerekse 6 Şubat'ta yaşadığımız depremler bize şunu gösterdi ki bunun birinci şartı doğru yer seçimidir. Doğru yer seçimi derken neyi kastediyorum? Sadece bir yapının depreme dayanıklı olması yetmiyor. Heyelan, taşkın, kaya düşmesi, çığ gibi diğer doğal tehlikelere karşı da önlem almak gerekiyor. Çünkü deprem sırasında sadece ivmeden kaynaklı yıkılmalar gerçekleşmiyor. Heyelanlar oluşabiliyor, taşkınlar oluşabiliyor, kaya düşmeleri oluşabiliyor. Dolayısıyla bunlar da ek hasarlara ve can kayıplarına sebebiyet veriyor. Yine 1999 ve 17 Ağustos depremini yaşayan Adapazarı ve Sakarya, gördüğüm o ki bu işten çok güzel ders çıkarmış. Yani yeni yapılan yer seçimleri ve buralara yapılan yapılar, binalar az katlı olması hasebiyle de oldukça başarılı ve depreme hazırlıklı bir hale getiriyor. Kenti de depreme hazırlıklı bir hale getiriyor. Toplumu da depreme hazırlıklı bir hale getiriyor. Dolayısıyla depreme karşı mücadelede gerçek kazandığınız nokta deprem olmadan önce yapılacak çalışmalardır. Doğru planlama, doğru yer seçimi ve doğru yapılaşma. Bugün gördüğüm şu ki Adapazarı, bugün gördüğüm şu ki Sakarya bu işi önemli oranda başarmış görünüyor. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'de çok da karşılaşmadığım, en azından bilgim dahilinde karşılaşmadığım bir örnek Sakarya. İşte sayın geçmediği ama orayı mahvedersin.